Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir ürün koduna ilişkin tüm eşleşenlere ait adet verilerini listelemeyi göstermek istiyorum. Bakınız burada uzun bir satış tablosu var. İşte bir ürün kodundan çok sayıda tabii e, burada tekrar ediyor. Adet de kırk sekiz. Geldim sağ tarafa, daha küçük bir tablo arkadaşlar. O ürün kodlarını e, buraya artık benzersiz de kopyalayarak alacağız. Hepsinden birer tane var burada. Öbür tablo devam ediyor. Şimdi normal düşey ara VLOOKUP kullanarak ilk bulduğumuzu getireceğiz. Oysa çok sayıda var ve farklı farklı adetler var. Bakın ondan sonra da beş yüz adet satılmış. İşte bunu bulabilmek için arkadaşlar bir filtre kullanımı gerçekleştireceğiz. Şuradan sileyim bu sütunu, e, sizlerle beraber yapalım. Şimdi filtre diyoruz. Yeni fonksiyonlardan Excel'in iki bin yirmi bir ve üstü sürümlerde kullanabilirsiniz. E, bunu getireceğiz adetlerini görmüş olduğunuz gibi. Ama bir koşulumuz var. Koşulumuz da e, buradaki C sütunu eşittir buradaki ürün kodunu olacak. Evet, hepsi bu. E, fakat bu aşağıya doğru getirecek bir tanesine ait ve buna yine Excel'in yeni fonksiyonlarından çok güçlü satıra diyerek çok arkadaşlar tablomuzu düzenliyoruz ve aşağı çekerek e, her bir ürün kodunun satılıkları. İsterseniz e, ne bileyim bir de tireyle tarihlerini falan da koyabilirsiniz. Ama burada tabii amaç e, çok sayıda eşleşenini getirmek.